Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar, bugün bir duyuru videosu yapmıştım. İnşallah görmüşsünüzdür. Hemen ben oyuna gireyim. Bugün bir duyuru videosu yapmıştım. İnşallah görmüşsünüzdür. Duyuru videomun etrafta bulanıklıklar çıkmak. İnşallah görmüşsünüzdür. En son Outlast Whistleblower'da etrafta cesetler vardı. Ceset. Kameranın ışığı açıldı bir de. Bakalım nerede kalmışız. İnşallah kaydetmiştir. Kaydetmemiş. Başka yerden başlattı. Bir kendine gel. Buradan kaçıyoruz. Dur la. Ananı, dur bir dakika, kastı, oyun kastı. Oyun acayip kastı. En son burada kalmıştık. Etraftaki bütün dokümanları almıştık. Yine alacağız. Ha, almış mı işte? Az. Waylon Park'ın istifası. En son burada kalmıştık. Burada kaydetmiştim. Buradan gideceğiz. Şuradan hemen atlayak. Allah. Şuradan bir yardırayım bakayım bir şey var mı? Pil mil. Belki pil mil vardı. Yokmuş. Devam edelim. Bir arkayı kontrol edelim. Adam korkuyor. Cesetlere bak amına koyayım. Kim var orada? Derin dondurucuya gittik. Bu adam kim ya? Testere sesi geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ananı avradını sikeyim.
Don't you look at us. I love him.
Nasıl seviyorsun oğlum? Böyle sevme mi olur? Bu bildiğin adamın cesedini yiyorsun. Not geldi bakalım. Ya aman nedenini görmek istemeliyse. Böyle sevme mi olur? Hayvan. Niye yedi o? Görmedim. Bir şey yedi. Bir şey içemiyor musun? Orospu çocuğu. Nerede o? Ses geldi az önce, bir yerden ses geldi. Buradan ilerleyeceğiz. Kelepçe diyor. Kelepçeyi nereden bulacağız? Sanırım birisi mi geliyor burada? Ananı testereci yine geldi. Beslenmem gerek. Ananı sikeyim. Görecek beyler. Gir gir gir. Beyler geliyor. Aha geldi, kafasını görebiliyor. Hocam ben senden saklanmıyorum. Ah. Ah açtım kapıyı, açtım. Etraf. Etrafta slash mlash diyor bu. Saklan saklan. Oh shit. Besle beni diyor. Şuradan ses geldi. Ah. Ananı avradım. Yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Kaçtım oğlum. Siksen beni yakalayamaz.
Of, yine bu ilk bölümdeki adamdı bu. Şurada pil var, alayım ben pili. Yürü git oğlum, sırrını şimdi başlattırma. Ama buradan geçemiyoruz. Şurada bir anahtar var. Burayı bir araştırayım. Belki işe bir şey verir. Şurada bir kelepçe. Ananı. Korktum oğlum, niye böyle ani atak yapıyor? Şurada doküman var. Geçeyim ben bu dokümanları. Burayı kırmış. Kim kırmışsa. Nereden gideceğiz biz? Beni bekliyormuş hayvanat. Ah ah ah. İn. Buradan gitti. Başka bir yol bulmam gerekir diyordu. Oradan gitti. Aç şu kapıyı ver. Etrafı bir araştırak. Pil mil var mı? Ah. Bunu avradınız. Ne bu şimdi? Oo, yakıyor. Ananı avradını. Kesiyor bizi. Kesme lan.
Yakıyor bizi. Piş diyor. Geçit. Geçit yok mu? Aha aha. Kır kır kır. Kır Waylon Park. Waylon Park'tı değil mi? Ananı avradını. Kır oğlum kır. Hah, kırdık. Mobile. Beyler. Burada video bitireceğim. Tam burada kalsın. Beni izlediğiniz için teşekkürler izleyen herkese. Bana abone olun, beni destekleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.